Nur Sultan'a gidelim şimdi. Caner Salıbay son durumu bir kez de onun ağzından dinleyelim. O aktaracak bize. Şimdi normalleşme adımları atılmaya başlandı dedik. Ülkede yeni başbakan tüm milletvekillerinin evet oyuyla belirlendi. Bu son derece önemli. Ekonomiye ilişkin yeni bir takım talimatları var Cumhurbaşkanı Tokayev'in. 9900 yaklaşık 10.000 civarında gözaltı var. Soruşturmalar da bir yandan devam ediyor. Darbe girişimi olduğunu ifade etmişti dün Tokayev yaptığı açıklamalarda. Bunun adresini de gösterdi. Orta Asya'dan, bazı ülkelerden işte ülkeye gelen teröristlerin altını çizdi özellikle bu saldırının. Şimdi senden alalım, yaşam normalleşti dedik ama detaylar neler? Özellikle Almatı'da.
Teşekkürler Coşkun Özan. Evet, bugün sabah saatlerinde Kasım-Jomart Tokayev Parlamento Meclisi'nde yeni açıklamalarda bulundu ve ülke için önemli kararlar aldı. Cumhurbaşkanı ilk önce kolektif güvenlik anlaşması barış güçlerinin 2 gün sonra ülkeden çekilmeye başlayacağını belirtti ve bu sürecin en fazla 10 gün süreceğini açıkladı. Kazakistan yasal olarak kolektif güvenlik anlaşması ortaklarından barış gücü talebinde bulundu. Bu karar verildiği sırada Almatı üzerindeki kontrolü kaybetmek üzereydik açıklamasını yaptı. Devlet Başkanı ülkedeki son yaşanan olayları terör savaşı olarak nitelendirdi ve terörle mücadele operasyonlarının devam etmekte olduğunu belirtti. Ayrıca bu saldırıların arkasında kimlerin olmasının tespit edilmesinin de çok önemli olduğunu açıkladı. Daha önce yaptığı açıklamalarda Kazakistan'a yapılan bu darbeyi günlerdir süren huzursuzluğun arkasında Orta Asya, Afganistan ve Orta Doğu militanların bulunduğunu söylemişti. Teröristlere karşı operasyonun en zor kısmı da atlatıldığını dile getirdi. Toplantı sırasında ayrıca Başbakan Vekili görevini geçici olarak üstlenen Alihan Smailov Kazakistan'ın başbakanı atandı. 5 Ocak'ta LPG fiyatların zam gelmesinden dolayı Askar Mamin başkanlığında hükümet istifa ederek Alihan Smailov geçici olarak bu görevi üstlenmişti. Alihan Smailov Kazakistan Meclisi'ndeki tüm parti üyelerinden onayı aldı ve Kazakistan'ın 12. hükümet başkanı atandı. Görüşme sırasında Alihan Smailov bir açıklama yaparak ilk önce vatandaşların tüm yasal talepleri kayda alınacak ve uygulanacak açıklamasını yaptı ve ülkedeki makroekonomik istikrarı sağlamak ve enflasyonu düşürmenin ana görevi olduğunu açıkladı. Cumhurbaşkanı ayrıca 3 hafta içerisinde 2022 yılı için hükümetin eylem planını hazırlama talimatını verdi. Şubat ayında yapılacak hükümetin genişletilmiş toplantısında söz konusu plan masaya yatırılacak. Kazakistan Cumhurbaşkanı tarafından yine de birkaç önemli kararlar alındı. Cumhurbaşkanı Ulusal Güvenlik Komitesi ülkedeki kritik bir tehdidi algılayamadı açıklamasını yaparak bazı Ulusal Güvenlik Komitesi'ndeki bazı görevlileri devlete sadakatsizlikle suçladı ve olaylar esnasında Devlet için önemli gizli evrakları bıraktı açıklamasını yaptı. Ayrıca sınır kontrolünü güçlendirme talimatını verdi. Ülkedeki migrasyon işlemlerini sorunlarına da özel dikkat verileceği açıklandı. Cumhurbaşkanı tarafından Merkez Bankası'na döviz piyasasında istikrarı sağlama talimatı verdi. Uzun yıllardır yüksek enflasyon oranıyla Kazakistan'ın mücadele ettiğini dile getirdi. 2025 yılına kadar enflasyon sınırının %3, %4 olması için Ulusal Banka, Kazakistan Hükümeti ve Ulusal Girişimciler Odası tarafından bir dizi önlemlerin alınması gerektiğine vurgu yaptı. Kazakistan İçişleri Bakanlığı'nın son verilerine göre 11 Ocak itibariyle ülkeden 9900 kişi gözaltına alındı. Hatırlatalım, söz konusu olaylarda 16 polis hayatını kaybetti. 1300'den fazla polis de yaralanmıştı. Şu anda Almatı normal hayata döndü. Almatı şehrinde alışveriş merkezleri ve kamu hizmet merkezleri tekrar çalışmaya başladı. Ayrıca tren seferleri de devam ediyor. Yüksek talep nedeniyle Almatı ve Nursultan arasında 4 daha tren seferleri başlatıldı. Almatı Havalimanı ise geçici olarak uçuşlara kapalı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay aktardı. Son durumu Kazakistan'da devlet otoritesi işte kontrol altına aldı ülkedeki son durumu. Hayat normalleşti, Almatı dahil. Aldık bilgileri sevgili seyirciler.